Şu anda Şile'deyiz. Şile Tarihi Feneri 1860 yılında yapılmış. Ben size tarihçesini de anlatacağım. Önemi neydi? Niye burayı kurulmuş? Karadeniz'i gösterirsem siz de hak vereceksiniz.
Şile'ye özgü bir şey var mı buralarda?
Evet, Karadeniz'e geldik.
Ben buraya asla yüzmem.
Karadeniz ticaretinde önemli bir yer. Gürcistan'dan gelen, Rusya'dan gelen, Ukrayna'dan, Romanya'dan, Moldova'dan, Bulgaristan'dan gelen gemilerin uğrak yerlerinden biri burası. Sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama Karadeniz'in hem serinliğini hem sesi müthiş derecede insanı etkiliyor. Geçmiş yıllarda ve 1986-87 yıllarda 2 ay boyunca kalmıştım burada. Hırçın bir deniz. Burada gelen gemilerin özellikle bu dalgalar, bakın çıkıntılar var. Küçük adalar diğer sahilde bekleyen gemilere çarpmaması için deniz feneri kuruldu 1860 yılında. Bu deniz fenerinin özelliklerini ben size anlatayım. İçeri doğru bir geçiş yapayım.
Allah aşkına.
Bakın bu gemi, buradan ben size tarihçesini anlatayım. 1856 ile 1859 yılları arasında Sultan Abdülaziz döneminde Kırım Harbi sırasında Karadeniz'den gelen ve Boğaz'dan geçecek olan gemilere rehberlik etmesi amacıyla kuruldu bu
Az böyle çeksin. Tek çekin, çek.
deniz feneri. İşte taş kısmı Türk mimarlar tarafından yapılmış. Metal aksamı mercek kristal sistemi de Paris'te üretilmiş. Ben mercek kısmını, kristal kısmını özellikle inceledim. Hala faal bu deniz fenerimiz. Bakın ilk dönemdeki resimleri de burada mevcut. Deniz fenerini şu anda alttan olduğum için tam olarak gösteremiyorum. Mercek kısmını dikkat ederseniz hala eski orijinal mercek duruyor. Fransa'da üretilen, buraya getirilen ve deniz feneri monte edilen mercek. Bakın. Ben bunu gece çalışırken de gördüm. Pozisyon olarak da müthiş derecede bir yerde. Deniz fenerleri biliyorsun sağlı sollu 360 derece dönerler. Bu şekilde yol gösterirler. Geçmiş dönemdeki nöbetçilerin, görevlilerin fotoğrafları da burada mevcut. 8 Ağustos 1859 yılında faaliyete başlamış.
Şu anda Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışıyor. Faal. Çok mistik bir havası var. Çok hoş bir havası var. Kapısı orijinal. Ahşap. Merdivenlerle yukarıya doğru çıkılıyor. Eskiden bekçileri görevlerini kaldı lojman kısmı. Dışarıdan uzaktan da görüldüğü zaman da zaten çok güzel bir izlenim veriyor Şile'ye. Zaten Şile deyince deniz feneri akla geliyor. Buradan manzara da oldukça güzel. Bakın Şile Kalesi hemen kıyıda. Şurada. Tepenin tam arasında. Ben elimle parmağımla göstereyim. Bu tepeyle bu tepe arasında da teleferik koymuşlar. Manuel olarak çalışıyor. Oraya da geçiş yapılabiliyor. Bakın aşağı tarafta mağaralar var. Küçük mağaralar. Bunlar dalgalarla oluşmuş. Bulunduğumuz yerde koruma olmazsa dikkat edilmesi gerekiyor. Bir nevi uçurum burası. Bu Şile Deniz Feneri'nin etrafı da güzel çevrilmiş. Tarihi havası bozulmamış. Yerler aynı şekilde taşlarla örülmüş. Mistik havayı korumaya özellikle özen göstermişler. Buradan da ben size göstereyim. Kristaller çok güzeldi. Arkadaşlar yani şu anda yakın çekim yapamıyorum ama internetten bakıp izlerseniz kristaller o kadar hoş gözüküyor ki yukarı çıkışa izin vermiyor görevliler haklı olarak. Ama bu Şile Deniz Feneri'ni ziyaret etmenizi, incelemenizi tavsiye ederim. Buradan tabii Şile'de birçok yere uğranıp ziyaret edilebilir, dolaşılabilir. Şile'nin etrafından Ava ve İzmit'e doğru yol alıp bir güzergah belirleyebilirsiniz. Karadeniz'in uçsuz buçsuz sonu gözükmeyen turkuaz rengi denizi. Harika değil mi?
Ben seni göremiyorum.
Yani şu anda turkuaz gözüküyor. Biraz da rüzgarlı bir gün. Şile Deniz Feneri'nden iyi günler diliyorum hepinize. İyi tatiller.